Bugün Cumhurbaşkanı bir konuşmasında dedi ki, tam o bölümü hatta size okuyayım isterseniz. Kimse kusura bakmasın ama milletin cebinden, evet burası, kimse kusura bakmasın ama milletin cebinden basın mensuplarına özel uçakla Roma turu yaptırmanın hiçbir haklı gerekçesi olamaz. Bu konuda atanmış veya seçilmiş fark etmeksizin tüm makam sahipleri daha dikkatli ve daha hassas davranmalı, kamu malına özen göstermelidir diyor. Bu Roma seyahati sizin çok konuşuldu. E, sizce orada bir etik hatanız oldu mu? Yani belediyenin imkanlarıyla böyle bir şey...
Ya şimdi Candaş Bey oraya geçmeyin. Kim diyor bunu?
Sayın Cumhurbaşkanı.
Sayın Cumhurbaşkanı mı kamu hakkını, kamu parasını korumayı bana öğretecek? Almanya Cumhurbaşkanı bile bir uçak kullanıyor. Sen sekiz uçak kullanıyorsun bu ülkede. Size bir şey söyleyeyim mi? Dünyayı geziyorum. Yapılan atıl yatırımlar, o yapılar, yani saray vesaire şimdi diyoruz yani bunlara girmek istemiyorum. Ne büyük bir israf biliyor musunuz? Biz israfe müsriflik. İsrafın daniskasını saatlerce anlatırım size. Saatlerce. Yani ben ne yaptım? İstanbul'umuzun en e, itibarlı spor organizasyonlarından birisini, belki de birincisini kazandırmak adına attığımız adıma bir geceliğine ve bir günlüğüne bir kısım spor, ağırlıklı spor gazetecileri olmak üzere imza anını yaşatmak ve onların daha iyi bunu anlatması için Roma'ya gittik, imzamızı attık, geri döndük. Ben size komik bir şey anlatayım mı? Bunlar iki bin on dörttü galiba, tam tarihini bilmiyorum, hatırlamıyorum. iki bin on dörtte bir Güney Kore gezisi düzenliyorlar. Kore gezisi önce iki yüz kişi oluyor. Sonra uçağa gidiyorlar, üç yüz elli kişi oluyor. Kore'ye gidiyorlar, beş yüz yetmiş kişi oluyor. Bir gezinin maliyeti ne biliyor musunuz? Biz bunu soruşturma e, konularından biri olarak verdik. Bunları anlattık da yani güle güle. on dört milyon dolarlık gezi yapıyorlar Güney Kore'ye İ B B olarak. Bana kamu hakkı kamu. Bize, bize o işi öğretmesinler. Biz israfı engellemeseydik onların başlatıp bir tanesini bile yürütemedikleri on metronun onunu da yapamazdık. İsrafı engellediğimiz için yaptık. Yani israfın kitabını yazdılar. Hani Dünya beşten büyüktür diye bir kitap yazdılar ama bence sağlam bir israf kitabı da yazdılar yani. İsrafın bütün maddelerini sıralarlar yukarıdan aşağıya. Bana israftan bahsediyor. Ben anlamadım ne kadar sevdi bu Roma işini. Hani e, Allah'tan geçen şey demiş zaten. Yok efendim e, şarap e, festivaline gitti demiş. Şimdi onu demedi herhalde.
Ee, o
Yani bak bir şey daha söyleyeceğim size. Bu kur korumalı fon işi var değil mi?
İçkiyi özendirici işler yapmak, gazetecileri özel uçaklar tutup şarap festivaline götürmek, <laughs> insanları alkol belasından uzak tutmaya çalışmak olmalıdır demiş.
Ha, onu da mı demiş? Ya bu akşamdan kalmalarla çalışıyor bence ya.
Belediyenin kamusal görevi. Ama bu arada o seyahatle ilgili bir sürü şey var. Yani çok böyle lüks şarapların açıldığı, insanların akrabalarını da birlikte getirdiği bu tip şeyler de var. E bunlar sizce yani eleştirilmeye değer şeyler değil mi?
Yok öyle bir şey. Ne, ne demek lüks şaraplar bilmem neler. Nereden çıktı ya? Bizim öyle bir terbiyemiz yok, öyle bir ahlakımız yok ya.
Ya bunların belediye bütçesinden karşılandığı doğru değil mi?
Ya öyle bir ya zaten ne kadarı belediyenin bütçesinden karşılandı, ne kadarı farklı karşılandı. O ayrı bir boyut yani. Biz bizim de bu yolda mesela Paris'te bir ay boyunca İstanbul'u tanıtacağız. Farklı sponsorluklarla destekleyen insanlar var vesaire. Yani bunlarla bizi gezdirecekler. Eksiğimiz olabilir mi? Olabilir. Bazı eleştirileri aldım mı? Vallahi aldım.
Hangisini aldınız mesela?
Ya aldım yani, o bende kalsın. Eksik olan ya da şunu şöyle yapsak daha doğru olurdu. Bunu böyle yapsak daha doğru olurdu. Belki önden bu heyet giderken bile gösterilebilirdi. Orada pat diye düşmezdi. Olabilirdi yani, başka yöntemleri de var. Kaldı ki biz bunu alışkanlık, ben altı sene, beş buçuk senedir ya da beş sene de öncesine gidelim. Yani ilçe belediyesi dönemi ilk defa basınla bir gezi düzenliyorum. O da ne? Avrupa oyunlarını İstanbul'a getirmenin imza töreni. Beş senedir bir kez. Ya her hafta geziyorsunuz ya, her hafta ya. Uçak dolusu insanlarla ya. Uçak dolusu insanlarla yapmayın.
Sadece Cum
Bu da bildiğimiz ha, bilmediğimiz uçak kalkan inen uçakları da bilmiyoruz yani. Onu da söyleyeyim.
Sayın Bahçeli de ballı börekli Roma seyahati demiş sizin seyahate.
Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim. Allah yardımcısı olsun.
E, iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları İstanbul'da. Şimdi bu Roma tarafını, bu seyahat tarafını konuştuk ama biraz o Avrupa oyunlarını da anlatın isterseniz.
Ee, Candaş Bey, spora olan ilginizi biliyorum. Ee, ben yani bana deseniz ki seni ne itibarlandırır, ne duygulandırır, ne en üst seviyede spora dair tutkunuzu böyle e, en tepeye tırmandırır, gözünüzü duygula, yani nemlendirir. İstanbul'da olimpiyatları görmek. Şimdi ben göreve geldiğim, zaten bizim şeyde de vardı bu kampanya, e, iki bin on dokuz kampanyamızda da bunu söylemiştik. Geldikten sonra bu süreci yavaş yavaş başlattık. Niyet beyanımızı ortaya koyduk. Ve şunu da söyleyeyim. Ama Avrupa oyunları ile ilgili, ama olimpiyat oyunları ile ilgili. Her adımımızı merkezi idarenin her kurumuyla paylaşarak adım attık. Çünkü bu spor işi siyasetin çok üstündedir Candaş Bey. Ben oraya zerre karıştırmam bu işi. O bakımdan Ee, biz e, bu olimpiyat hedefini koyduktan sonra ve özellikle geçen sene Krakow'da, Polonya'da başarılı bir e, Avrupa oyunları sürecini izledikten sonra ki e, Sayın Hasan Arat'tan da bu konuda bilgiler aldım ve kendisi o oyunların başında oldu, onu direktörlüğünü yaptı. E, bir de şöyle bir pozisyonu var. Örneğin iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları için iki bin yirmi üçteki Avrupa oyunlarında ciddi kotalar kazanıldı. Şimdi bu kota sayısı iki bin yirmi yedide daha da çok olacak. iki bin yirmi sekiz Los Angeles için. Bir başka boyutu İstanbul'da iki bin yirmi yedi oyunları aslında iki bin otuz altıda talip olduğumuz İstanbul Olimpiyatlarının sıkı bir provası olacak. Hatta bu prova için şöyle de tarif yapabilirim. İlk kez İstanbul çoklu branşların olduğu bir spor organizasyonunu gerçekleştirecek. İlk kez. İstanbul ilk kez bunu gerçekleştirecek. Bu bakımdan biz bu iki bin yirmi yedi oyunlarıyla birlikte hem iki bin otuz altı olimpiyatlarına sağlıklı bir referans olması, hem İstanbul'daki spor bilincinin nasıl bir seviyeye ulaştığını, İstanbul'un altyapısının buna nasıl hazır olduğunu, organizasyon gücümüzün buna nasıl yeterli olduğunu göstermek adına buna e, iki bin otuz altı olimpiyatlarının yanı sıra biz bu arada e, Lozan'a gittik iki kez, e, yine Dünya Olimpiyat Komitesi Başkanı ve bütün Avrupa Olimpiyat Komite Başkanlarını İstanbul'da misafir ettik. O Olympians diye olimpiyatlarda yarışan sporcuların e, birliğinin başındaki heyeti ve yönetimini burada e, misafir ettik. Bütün bu niyetlerimizi olimpizm diye İstanbul'a dair olimpiyat ruhunun, spor bilincinin, yani toplumsal sporun geliştiği ölçüde olimpiyatları gerçekleştirebileceğimizi topluma anlatan e, bir e, sunum yaptık. Biraz da spor manifestosunu ortaya koyduk. Velhasılı e, bu iki bin yirmi yedi Olimpiya, e, Avrupa oyunlarına talipliğimiz karşılık buldu e, ve e, bu onaylandı. Biz de bunu gidip e, imzaladık. iki bin yirmi yedide temennimiz iki bin yirmi sekize en güçlü katılımla, olimpiyatların en güçlü katılımla sağlanması adına sıkı bir kota kazanmak İstanbul'da. E, bu toplu yirmi yirmi beş branş olacak. Yani branşlar görüşülecek tabii. Bu işte yaklaşık iki buçuk yıllık bir, üç buçuk yıllık bir şey, e, mücadele e, olmuş olacak. Tabii e, aynı zamanda buna dönük tesislerimiz var. Yeni tesislerimizi açacağız vesaire. Ama esas güzel olan şey biz iki bin otuz altı olimpiyatlarına yürüyoruz. E, umut ederiz birlikte e, el ele kol kola beş kez uğraştığımız ama başaramadığımız, şimdi yine e, sağlam bir uğraşıyla, sağlam bir e, itibarla e, iki bin otuz altı olimpiyatlarını İstanbul'umuza getirmek istiyoruz. Ben ne dedim biliyor musunuz? Bütün olimpiyat komiteleri başkanları buradayken ve Dünya Olimpiyat Komitesi başkanı da varken, evet, olimpiyatın İstanbul'a gelmesi İstanbul'a çok şey kazandırır ama bilin ki İstanbul'da o yapılacak olimpiyatlar olimpiyata da çok şey kazandıracak dedim. İstanbul öyle bir şehir çünkü.